Ahanda başlattım. Hocam, idare hukuku bu oynatma listesi hangi sınavlar için yeterlidir? İster K P S S'ya gir, ister kaymakamlığa gir, ister hakimliğe gir, istersen diğer kurum sınavlarına gir, P Y M'e gir, misyon koruma sınavına gir. Hiç fark etmez. Biz bir dersi baştan sona kadar alır, eksiksiz bir şekilde anlatır. O dersten karşına gelebilecek tüm soruları yaptırabilecek düzeye getiririz seni. Kanun burada evlilikle ölümü bir tutmuş. Olamaz. Ya evlenmekle ölümü bir tutabilir misin ya? Niye insanlar evlenince ölümü mü tercih etmiş oluyor? Sen niye ikisini de yedi gün yapıyorsun? Birini altı yap, birini yedi yap. Veya birini yedi, birini sekiz yap. Bir gün birinden azalt, diğerine ver. Hem ölüme yedi gün vermişsin, hem evliliğe yedi gün vermişsin. Sen burada bildirim zamanını tek tek bir ay, bir ay, bir ay, bir ay, bir ay diye ezberlemenin bir mantığı var mı? Yok. Seçim de iş başına geliyorsa iki ay içerisinde ne yapacak arkadaşlar? Kesinleştiği tarihten itibaren iki ay. Diğerlerinin hepsi bir ay. O zaman soru geliyor. Muhtar seçim tarihi kesinleştikten sonra ne zaman mal bildirimde bulunacak? Muhtar söyle, muhtar ne zaman bulunacak? Söyle. iki ay değil mi? Değil işte. iki ay falan değil. Muhtarla ihtiyar heyeti üyeleri bu kapsam dışında ya. Dışında niye iki ay diyorsun? Düşme buna. Tamam. Buraya düşme. Şöyle karşılıklı seninle bir çay içelim. Şöyle bir fotoğraf. Bir kimse Büyükşehir Belediye sınırları içerisinde ise o ilde kimlere oy kullanabilir? bir. Büyükşehir Belediye Başkanı'na kullanır. iki. Büyükşehir Belediye Meclisi'ne kullanmaz. Kime kullandı? İlçe Belediye Meclisi'ne kullandı. Bunun bir bölü beşi Büyükşehir Belediye Meclisi'ne gidecek. iki. Ya elli defa söyledim. Ya kırk defa söyledim. Lütfen bir bölü beşi kafana kazı. Lütfen kafana kazı. Tamam. İşin sonuna geldiğinde, filmin sonuna geldiğinde bir final yapacağız. Diyeceksin ki bu kadar kolay mıydı? İdare hukukundan istedikleri yerden sorsunlar hocam. Her türlü parçalarım. Her türlü canını okurum. Canına okuyacaksın. Ciddi emek verdik. Ciddi yol aldık. Yorulduk, düştük, kalktık ama sonunda kırk sekizinci videoya geldik. Tüm idare hukukunun canına okuduk. Karşına gelecek tüm soruları çok rahatlıkla yapabiliyor düzeydesin artık, buna için gönlün rahat olsun, inan.